Her gün kullandığımız bir kelime var. İş. Çok işim var, işe gidiyorum. Peki ya size fizikte iş yapmanın bambaşka bir anlama geldiğini söylesem? Hem de çok şaşırtıcı bir şekilde. Gelin bu konunun derinliklerine dalalım. Hadi hemen bir soruyla başlayalım. Tam şu an, evet tam şu an beni dinlerken sizce fiziksel anlamda bir iş yapıyor musunuz? Şöyle bir düşünün bakalım. Cevabınızı aklınızda tutun çünkü birazdan çok şaşırabilirsiniz. Evet, cevabı merak ediyorsunuz değil mi? İşte bomba geliyor. Eğer şu an sadece oturup beni dinliyorsanız, üzgünüm ama fiziksel olarak hiç iş yapmıyorsunuz. Kitap okumak iş değil. Elinizde ağır bir çanta tutmak, o da iş değil. Hatta deli gibi zor bir matematik problemi üzerinde düşünmek bile, evet, bildiniz, fizik için iş sayılmıyor. Peki ama nasıl olur? İşte bu gizemi çözmenin zamanı geldi. Bu bulmacayı çözmenin anahtarı, fiziğin işi tanımlamak için koyduğu üç basit ama çok net kuralda gizli. Bu üç kuralı anladığımızda her şey yerine oturacak. Hadi bakalım neymiş bu kurallar? Kural bir. Bir cisme mutlaka bir kuvvet uygulamalısınız. İtmek, çekmek gibi. Kural iki. O cisim sizin kuvvetiniz sayesinde hareket etmek zorunda. Yani yerini değiştirmeli. Kımıldamıyorsa olmaz. Ve kural üç, işte burası çok önemli. Cismin hareketi sizin uyguladığınız kuvvetle aynı yönde olmalı. Üçü de aynı anda olmak zorunda. Peki bu kurallardan tek bir tanesi bile eksik olursa ne olur? İşte o zaman iş yapmış sayılmıyorsunuz. Mesela bütün gücünüzle bir duvarı itiyorsunuz diyelim. Kuvvet var mı? Var. Peki duvar hareket ediyor mu? Hayır. O zaman iş yok. Ya da şu halterci. Ağırlığı kaldırmış, havada sabit tutuyor. Kasları yanıyor, terliyor ama cisim hareket etmediği için fiziksel anlamda iş sıfır. En ilginci de şu çanta taşıma örneği. Çantanın düşmemesi için yukarı doğru bir kuvvet uyguluyorsunuz. Doğru. Ama siz ileri doğru yürüyorsunuz. Yani kuvvet yukarı, hareket ileri. Yönler uyuşmuyor. Sonuç, ne kadar yorulursanız yorulun, fizik der ki, üzgünüm, iş yapmadın. Peki, tamam. Ne zaman iş yapmış oluyoruz? İşte bu kadar basit. Bir masayı itip odanın diğer ucuna götürdüğünüzde, evet, bu bir iş. Yerdeki bir kutuyu yukarı kaldırdığınızda, kesinlikle iş. Hatta ağaçtan düşen bir elma bile yerçekimi kuvveti sayesinde aşağı doğru hareket ettiği için, evet, orada bile bir iş yapılıyor. Hepsinde sihirli üçlü var. Kuvvet ve aynı yönde hareket. İşte fiziğin aradığı iş tam olarak bu. İşin en güzel tarafı ne biliyor musunuz? Bunu bir formülle hesaplayabiliyoruz. Çok basit. Yapılan iş eşittir uyguladığınız kuvvet çarpı cismin kat ettiği mesafe. Bu kadar. Ne kadar kuvvet uyguladın, cisim ne kadar uzağa gitti, çarp ikisini, al sana yapılan iş.
Her şeyin bir birimi var. Peki işin birimi ne? Karşınızda joule. Kısaca J harfiyle gösteriliyor. Peki bir joule ne kadar büyük bir iş? Şöyle hayal edin. Yaklaşık yüz gramlık küçük bir elmayı yerden bir metre yukarı kaldırdığınızda işte tam olarak bir jüllük iş yapmış olursunuz. Gördüğünüz gibi günlük hayatta aslında binlerce jüllük iş yapıyoruz. Tamam, işin ne olduğunu, hatta nasıl hesaplandığını bile öğrendik. Ama bir saniye, bir cisme kuvvet uygulayıp onu hareket ettirmek için gereken o şey ne? Yani bu gücü biz nereden buluyoruz? İşte burada sahneye fiziğin en önemli kavramlarından biri çıkıyor, enerji. Enerjinin bilimsel tanımı o kadar zarif ve basit ki, enerji en temel anlamıyla iş yapabilme yeteneğidir. Nokta. Eğer bir şeyin iş yapma potansiyeli varsa enerjisi var demektir. Arabanın benzini, bizim yediğimiz yemek, hepsi bu yüzden. Enerji olmadan iş olmaz. İşte kritik bağlantı da tam burada. İş ve enerji aslında aynı madalyonun iki farklı yüzü. Birbirinden ayrı düşünülemezler. Ne kadar iş yaparsan o kadar enerji harcarsın. Birebir. Hatta o kadar iç içeler ki birimleri bile aynı. İkisini de joule ile ölçüyoruz. Peki, madem enerji bu kadar önemli, o zaman gelin en yaygın türlerinden biriyle başlayalım. Hareket eden her şeyin sahip olduğu enerji. Kinetik enerji. Bir cismin kinetik enerjisini yani hareket enerjisini iki şey belirler: kütlesi ve hızı. Çok basit. Düşünün, size doğru gelen yavaş bir bisiklet mi daha tehlikelidir yoksa aynı hızda gelen bir kamyon mu? Tabii ki kamyon, çünkü kütlesi çok daha fazla. Peki iki tane aynı araba düşünün. Biri saatte otuzla geliyor, diğeri yüz otuzla. Hangisinden kaçarsınız? Hızlı olandan tabii ki. Hatta hız enerjiyi kütleden kat kat daha fazla etkiler. O yüzden hız limitleri hayat kurtarır. İşte fiziksel sebebi bu. İyi de her şey hareket halinde değildi. Durmakta olan cisimlerin hiç mi enerjisi yok? Olmaz olur mu? Onların da depolanmış, yani bir nevi kullanıma hazır bir enerjisi var. İşte biz buna potansiyel enerji diyoruz. Adı üstünde, iş yapma potansiyeli taşıyan enerji.
Bu potansiyel enerjinin de en bilinen iki çeşidi var. Birincisi, yerçekimi potansiyel enerjisi. Bu tamamen bir cismin ne kadar yüksekte olduğu ile ilgili. Mesela bir barajın tepesindeki su. O suyun kütlesi ve yüksekliği sayesinde içinde inanılmaz bir enerji depolanmış durumda. Kapakları açtığınız an o potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşür. İkincisi de esneklik potansiyel enerjisi. Bir yayı sıkıştırdığınızda ya da bir lastiği gerdiğinizde ona aslında enerji yüklüyorsunuz. Elinizi çektiğiniz an o enerji açığa çıkar.
Günlük hayattan daha fazla örnek verelim mi? Mesela ağacın dalında duran o elma şu an potansiyel enerjiyle dolu, kopmasını bekliyor. Ya da kitaplığınızın en üst rafındaki o ağır kitap, aynı şekilde sıkıştırılmış bir yay veya gerdiğiniz bir sapan lastiği. Bunların hepsi serbest bırakıldıkları anda iş yapmaya hazır, depolanmış enerji paketçikleri gibidir.
Ve işte, şimdi bütün noktaları birleştirebiliriz. Büyük resim aslında şu. Enerjimiz var, bu enerjiyi bir iş yapmak için kullanıyoruz. Yani bir cisme kuvvet uygulayarak onu hareket ettiriyoruz. Enerji işe dönüşüyor. İşse kuvvet ve mesafenin bir ürünü. Enerji, kuvvet, iş. İşte hepsi birbirine böyle bağlı. Fiziğin en temel denklemlerinden biri tam da gözümüzün önünde.
Artık siz de bu temel kuralları biliyorsunuz. Şimdi sizden bir şey istiyorum. Etrafınıza bu gözle bakın. Yürürken, bir şeyi kaldırırken, rüzgarda sallanan bir ağacı izlerken. Enerjinin işe dönüştüğü o anları yakalamaya çalışın. Göreceksiniz ki fizik sadece ders kitaplarında değil, attığımız her adımda, aldığımız her nefeste bizimle birlikte.